Reşit olmayan çocuğumla yurt dışına çıkacağım. Ne yapmam lazım?
Anne ve babanın küçüğün yurt dışına tek başına seyahat edebileceğine dair rızalarının beyanının içerikte olduğu noter huzurunda imzalanmış bir muvafakatname alınması gerekir. Daha sonra bu muvafakatnameye kaymakamlıktan ya da valilikten apostil alınır. O şekliyle bize getirildiğinde yeminli tercümesi, noter tasdiki ve apostil onayı yapılır ki yurt dışında geçerli hale gelsin. Böylelikle sınır geçişlerinde herhangi bir problem yaşamazsınız. Öte yandan velayet sahibi bir ebeveynin çocuğunun yanında yurt dışına götürmesi durumunda bu velayet durumunu ispat eden bir evrakın aynı şekilde yeminli tercüman onayı, noter tasdiki ve apostili şeklinde bir evrak hazırlanması gerekir. Bu evraklar nelerdir? Mahkeme kararı olabilir, vukuatlı nüfus kayıt örneği olabilir. Bu şekilde seyahat ettiğinizde herhangi bir problem yaşamazsınız. Bu konuda daha fazla bilgiye ihtiyacınız varsa lütfen aşağıdaki linki tıklayın.